2017 yılında bizler düşlerin rengarenk ve yaşamın bir karnaval olduğunu gösterdik tüm dünyaya. Öyle ki hayallerle gerçekleri ayırt edilemez kıldık. Her dakikası nefes kesici, fantastik, büyüleyici anlardı. Birçok dünya yıldızı ve yüz binlerce eğlence severi ağırladık Cage Wonderland'in büyülü dünyasında. Coşkumuzu, heyecanımızı, sevincimizi paylaştık eğlencenin ve hazzın sınırsız doruklarında. Biliyoruz, birbirimizi çok özledik. Wonderland konseptiyle son kez büyülü dünyamızın kapılarını ardına kadar açıyoruz. Bu büyüyü daha önce hiç yaşamamış ve yaşamayı özlemiş, kalbi eğlence için atan on binlerce yürek için Wonderland veda sezonu geri sayımı başladı. Şimdi sizi eşi benzeri olmayan gecelere, tekrar edilemez bir kusursuzluk büyüsüne davet ediyoruz. Ayrıntılar çok yakında. Cage Wonderland.